Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli kardeşlerim, bugün de sizlerle birlikte efendim bir soru bir cevaba devam edeceğiz. Efendim hocam, cennete giden en kestirme yol nedir diye bana bir soru sorsanız size Yüce Rabbimizin kitabından ayetler demetiyle cevap vermek isterim. Ama öncelikle bu sorunun cevabını bize yolumuzu öğreten güzeller güzeli sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den vermek istiyorum. Hazreti Ömer Efendimiz naklediyor. Resulullah'ın yanındaydık diyor. Vahiy hali vardı üzerinde. Vahiy geldiği zaman malumunuz sevgili Peygamberimiz halden hale girerdi. Eğer bir devenin üzerinde ise vahyin ağırlığına dayanamaz, deve çökerdi. Eğer birine yaslanmış ya da başını birinin efendim dizine koyduysa böyle kırılacak gibi hissederdik diyor. O hal geldiğinde böyle boncuk boncuk terlediği olurdu sevgili Peygamberimizin. Yine böyle bir hal vardı diyor Hazreti Ömer Efendimiz. O vahiy hali üzerinden dağılınca Efendimiz şöyle buyurdu. Şimdi bana öyle bir 10 ayet geldi ki gereğini yerine getiren cennetliktir buyuruyor. Sözü söyleyen, sözü en doğru söyleyen, Rabbimizin bizlere örnek ve rehber olarak gönderdiği peygamberlerin sonuncusu, alemlere rahmet Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Efendim bu hangi 10 ayet ki bizi cennete götürecek? Hani bana deseniz ki Ahmet Hocam, cennete giden en kestirme yol nedir? Size sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu mübarek müjdesiyle cevap verir ve Efendimizin müjdesini sizlerle paylaşmak isterim. İşte o mübarek 10 ayetin Mü'minun suresinin ilk 10 ayeti olduğunu Efendimiz Aleyhisselam müjdelemiş. Şimdi o 10 ayetin efendim birer birer sizlerle paylaşmak istiyorum ki kendimize yol kılavuzu edinelim. Mümkünse bu 10 ayeti ezberleyelim, manasını öğrenelim ve hayatımıza bunu ne kadar tatbik edebildiğimizi hep birlikte bir nefis muhasebesi yapalım ki sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın müjdesine bizler de nail olalım. Birinci ayet, müminler muhakkak felah bulmuş, umduklarına ermiştir diyor Yüce Rabbimiz. Bu defa müjdeyi veren Rabbimiz. Kad eflehal müminun. Birinci ayet bu. Müminler kurtulmuştur. Kurtuluşun birinci yolu efendim iman etmek. Kur'an standartlarına göre ve imanımıza şirk karıştırmamak. Zaman zaman size de sorarlar. Hristiyanlar cennete gidecek mi? Yahudiler cennete gidecek mi? Budistler cennete gidecek mi? Şunlar cennete gidecek mi? Bunlar cennete gidecek mi? Yahu cennetin sahibi ben değilim ki, nereden bileyim? Ama cennetin sahibi Allah, cennete giden yolda birinci durak olarak Efendim Kur'an standartlarına göre imanı bizlere hatırlatıyor. Sonra sadece iman ettik demekle bırakılmıyoruz. Deneneceğiz, sınanacağız. Bizden öncekilerin başlarına gelen sıkıntılar, musibetler, imtihanlar bizim başımıza da gelecek. Efendim fakat buradaki ikinci ayette Rabbimiz onlar namazlarında huşu içinde, kalbi ve bedeniyle tam teslimiyet halindedirler diyor. Kurtulacak olan müminlerin demek ki ikinci özelliği namazlarını huşu içerisinde kılmaları. Huşu kalbin bir ameli. Kalbimizin efendim halinin bedenimize yansıyarak ruh ve bedenin, kalp ve bedenin efendim Rabbine karşı sorumluluğunun farkında olması. Onlar boş söz ve işlerden yüz çevirirler. Üçüncü ayeti kerime. Kardeşlerim, buraya baktığımızda acaba boş işlerden, sözlerden ne kadar yüz çevirebiliyoruz? Allah'a ve ahiret gününe iman eden ya hayır söylesin ya sussun diyor sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bugünkü günlük hayatımıza baktığımızda çarşıda, pazarda, evde, işte, efendim sanal alemde dolaşırken işlerimiz ne kadar Rabbimizin razı olacağı şekilde, ne kadarı da boş ve efendim yersiz olduğunu herkes kendi nefsinde cevap bulsun. Dördüncü ayet, onlar zekat vazifelerini yerine getirirler, zekatlarını verirler. Namazdan daha az zekat verenlerin oranı veriyoruz hocam diyor, Allah kabul etsin diyor. Senin benim tercihime bırakılmadı ki zekatın oranı. Allah efendim hangi maldan, hangi üründen ne kadar zekat vereceğimizi bizlere öğretmiş sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'la. Dolayısıyla zekatı biz keyfimizce değil, Rabbimizin, Peygamberimizin bizlere öğrettiği ölçülerde, standartlarda vermemiz gerekiyor. Onlar edep yerlerini, iffetlerini korurlar. Bugünün nesli olarak bu ayeti kerimenin neresindeyiz aziz kardeşlerim? İster erkek olun, ister kadın olun. Edep yerlerimizi koruyabiliyor muyuz? Efendim edep yerlerimizin teşhirinden sakınanlardan mıyız? Yoksa teşhir edenlerden miyiz? Yani bile isteye, özellikle sosyal medyada vesairede, çarşıda, pazarda edep yerlerimizi ne kadar muhafaza edebiliyoruz? Ya da edep yerlerimizi muhafaza edebilecek bir edebe sahip miyiz? Yoksa maalesef modanın ve reklamın ya da başka şeylerin tesiriyle şeytana maskara olanlardan mıyız? Ki bunun cevabını yine hepimiz nefsimizde bulunalım. Bu efendim arayalım. Özellikle Nur suresi 30 ve 31. ayetleri göz önünde bulundurarak efendim bu konuda ne kadar Kur'an'a uyup uymadığımıza herkes kendi nefsinde cevap arasın.
Efendim 6. ayete geldiğimizde sadece eşleri veya ellerinin sahip oldukları kendi cariyeleri ile münasebet kurarlar. Çünkü onlar bundan dolayı kınanmazlar. Yani kişinin eşiyle sahip olduklarıyla birlikte olması, helalinde efendim huzur araması, Müslümana yakışan, harama uçkur çözmek, harama yönelmek, haramla iştigal etmek, yine efendim ister kadın olsun ister erkek olsun, zinanın kadını ve erkeği yok. Zina eden erkeklerde, zina eden hanımlarda aynı cezaya muhatap olacaklar. Bizim toplumumuzda maalesef yanlış bir algı oluyor. Efendim erkek adamdır yapar, nikahtan sonra boynundan günah düşer filan. Kim söyledi sana bunu? Günahından arınmanın yolu tövbe ve istiğfarla mümkündür. Yani bile isteye buna devam etmek akıllı bir insanın yapabileceği bir şey değil. Son dönemde bu topraklarda yaşayan bizleri ve neslimizi ifsad etmenin en önemli noktalarından bir tanesi bu mübarek ayeti celileyi çiğneterek bizim geleceğimizi perişan ediyorlar. Efendim şeytana maskara olmanın, asker olmanın yolu şehvetin esiri olmaktan geçiyor ki bugün özellikle maalesef 80'den sonraki dönemde bu topraklarda icra edilen önemli ifsat çalışmalarından bir tanesi de nesli iffetiyle efendim zehirlemek, iffetiyle oynayarak onları Allah ve Resulü'nün yolundan uzaklaştırma operasyonudur ki efendim sadece helaliyle yetinmek Müslümana yakışan bir durum. Helalin dışındaki son dönemlerde en çok gelen sorulardan bir tanesi efendim az aldatan çok aldatan. Yani temizlik ve iffetli olmak, hocam o diyor o çok geçti onun üzerinden, o köprünün altında çok sular aktı diyor. Müslüman bir ülkede eğer iffetimizi yitirdiysek aziz kardeşlerim çok şey kaybetmişiz demektir. Rabbimiz bu konuda bizi ve neslimizden gelenleri korusun. Kim ki bu helal olandan ötesini isterse işte onlar haddi aşanlardır diyor. Sosyal medyada en çok karşılaştığım sorulardan bir tanesi de bu. Haddi aşanların yaşadıkları vicdan azabı ve bundan bir kurtuluş yolu var mı hocam diye dertlenen kardeşlerimin mesajları beni ciddi manada çökertiyor aziz kardeşlerim. Maalesef bu ifsat çalışmaları efendim birçok kardeşimin manen efendim perişan olmasına sebep olmuş. Bir kere de günaha bulaştın mı? Büyüklerden biri söyle diyor.
Günah işlemekten daha kötüsü nedir biliyor musunuz diyor. Günaha alışmaktır diyor. Hani alışmış nokta nokta beterdir diye yine atasözümüzde var ya, çarpıcı bir şekilde ifade ediliyor. Lütfen bu konuya da dikkat edelim. Haddi aşmak, helal sınırlarının ötesine geçmek sonunda intihara kadar götürecek, yani bir insanın aklına gelemeyecek her türlü fenalığı yaşamaya kadar sürükleyebiliyor ki onun için Rabbimizin emri çok enteresandır. La tekrabuz zina, zinaya yaklaşmayın diyor. Yani bir kere yaklaştın mı sonra ne olacağı belli değil. Onun için bir kadın ve erkek baş başa kaldığında üçüncüsü şeytandır diyor. Yani oraya giden bütün yolları tıkıyor, tokalaştırmıyor. Efendim dikkatli birbirine baktırmıyor. Söyle o mümin erkeklere gözlerine harama bakmaktan sakınsınlar. Söyle o mümin hanımlara gözlerine harama bakmaktan sakınsınlar. Zinaya götüren bütün yolları kapatarak, keserek şeytana maskara olmaktan kurtarıyor dinimiz. Efendim onlar o müminler ki emanetlerine ve ahitlerine riayet ederler. Gerçekten öyle miyiz? Efendim emin miyiz? Efendim ilk dönem Müslümanlarının Mekke döneminde özellikle ilk göze çarpan özellikleri Muhammedül Emin olan sallallahu aleyhi ve selleme iman eden müminlerin hepsinin ortak özelliği güvenilir olması. Efendim emanetlere sahip çıkmaları. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam Muhammedun Resulullah olmadan önce Muhammedül Emin idi. Düşmanının bile emanetleri yanındaydı da efendim Mekke'den Medine'ye hicret edeceği gece Efendimiz yerine Hazreti Ali'yi bırakarak emanet sahiplerine emanetlerini ulaştırma görevi vermişti. Düşmanının bile kendine güvendiği bir peygamberin ümmetinin geldiği nokta gerçekten üzücü bir durum. Bugün maalesef hele, hele hocam diyor bir borç ver de gör sen kardeşinin ne kadar emin ve güvenilir olduğunu diyor. Babana bile güvenmeyeceksin diyecek kadar maalesef çukurlaşmışız ki Rabbimiz bu konuda bizleri uyandırsın ve korusun. Onlar ki namazlarını vaktinde ve gereğince kılmaya devam ederler. 9. ayet yine ikinci ayet namazdı. 9. ayet yine namaza geldi. Onlar namazlarını vaktinde ve gereğince kılmaya devam ederler diyor. En önemli efendim ibadetlerden bir tanesi en hayırlı amel hangisidir ya Resulallah diye sorduklarında vaktinde kılınan namazdır diyor.
Yani hiçbir şey vakti geldiğinde kılınacak namazdan daha önemli, daha elzem, daha öncelikli değil. Ama maalesef bugün biz hayatımızı beşe bölerek namaz merkezli bir hayat yaşamak yerine işlerimizin arasında namazı sıkıştırarak, sünnetini kırparak, tadil erkanı perişan ederek işlerin arasında namaza yer arıyoruz. Namazı işlerimizin arasına sıkıştırıyoruz. Ondan dolayı da iki yakamız bir araya gelmiyor maalesef. Efendim 10. ayete geldiğimizde bu defa müjde cennetin sahibi Rabbimizden geliyor. Buyuruyor ki Rabbimiz, işte onlar varis olanların ta kendileridir. Ki onlar cennetlerin en yücesi Firdevs'e varis olacaklardır ki bu mirasçılar orada ebedi kalacaklar diyor. Kardeşlerim, cennetin sahibi Rabbimiz işte bu 9 maddede sayılanları yerine getirirseniz cennetin en yükseği olan Firdevs cennetinde sizleri misafir edeceğim. Orada ebedi kalacaksınız diyor. İnsanoğlunun en büyük muradı nedir? Ebedileşmek. İşte Rabbimiz cennette o güzel nimetler içerisinde ebedi olmanın yolunu bu 9 ayet-i celilede bizlere öğretmiş. Çok mu zor? Yani biz yine sevgili Peygamberimizin o mübarek sözüyle toparlayalım. Siz bildiklerinizle amel ederseniz Allah size bilmediklerinizi öğretir diyor. Biz bu öğrendiğimiz 9 maddeyi ne kadar yaşayabiliyoruz? Şöyle bir nefsimize soralım. Eksiklerimizi tespit edelim. Onları gidermeye gayret edelim. Rabbimiz sizi, bizi, bu sohbeti izleyen, dinleyen, başka kardeşlerine ulaştıran bütün kardeşlerimi cennetli kullarından eylesin. Hem de Firdevs cennetinde sevgili Peygamberimize komşu olmayı nasip eylesin. Kardeşlerim, Allah razı olsun, sizlere minnettarım. Bu sohbetleri izliyorsunuz, beğeniyorsunuz, altına yorumlar düşüyorsunuz. Bir de bazı kardeşlerim böyle diğer WhatsApp gruplarından falan paylaşıyor. Onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Hayra vesile olan yapan gibidir buyuruyor sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bazen bir tıkla belki birçok kardeşimizin efendim bu güzelliklerle buluşmasına vesile olabiliriz. Ne mutlu o kimselere ki hayırda yarışıyorlar, hayırda yardımlaşıyorlar. Rabbimiz bizleri de onlardan eylesin. Bir başka programda buluşuncaya kadar Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.